10 bin! 10 bin verdi.
Kim verdi? Kalk kalk kalk. Kim verdi lan?
Adamın biri. Tarabya sahilde buluştuk.
Adı ne lan?
Ekmek kuran Mustafa çarpsın tanımıyorum. Görüntüleri verirsen 10 bin lira veririm dedi. Polise gidersen çocuklarını göremezsin dedi. Mecbur kaldım.
Görsen tanır mısın lan?
Karanlıkta ama tanırım.
Kim bu adam?
Ne bileyim.
Hani çekemezdi lan? Ha? Bak nasıl çekti.
<laughs> Çekti ama altına sıçtı resmen.
Bu 92F. Boş ağırlığı 920 gram. Bir mermiyi ortalama 12,5 gramdan hesap ederseniz 15 mermi yani bir şarjör 187 gram eder. Hassas bir elle bunu tartar. Bir dahakine dolusunu verirsiniz.
Where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Yo, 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 yo. Man, cats don't.